Selam herkese. Bu dersimizde şimdiki zamanın çekimini anlatacağım. Birinci grup fiiller, ER ile bitenler. Bitişlerini açıklayacağım. Ayrıca fiilleri de açıklayacağım size, çekimlerini ve kuralları. Evet, şu an parler fiiliyle başlıyorum. Şimdi şimdiki zaman fiillerin çekimin sonu, fiil ne olursa olsun E, ES, E, ONS, EZ, ENT şeklinde bitiyor. Yani Fransızca'da Ö, ÖS, Ö, ONS, ÖZ, ÖNT. Örnek, parler fiili, konuşmak fiili. Je parle, konuşuyorum. E ile bitiyor bakın. Tu parles, ES. Il, elle, parle, o konuşuyor. Konuşuyor. Il erkek, elle bayan biliyorsunuz. Nous parlons, konuşuyoruz. O, N, S ile bitmiş. Vous parlez, E, Z ile bitmiş. Siz konuşuyorsunuz. Il, elle parle. Il, onlar, erkekler çoğul olarak. Elle, bayanlar çoğul olarak. Parle, E, N, T ile bitiyor sonu. Chanter fiiline geçiyorum. Şarkı söylemek. Je chante, şarkı söylüyorum. Tu chantes, şarkı söylüyorsun. Il chante, şarkı söylüyor. Nous chantons, şarkı söylüyoruz. Vous chantez, şarkı söylüyorsunuz. Il, elle chante, onlar şarkı söylüyor. Kırmızı olarak zaten işaretledim. Bitişleri de görüyorsunuz. Hep aynı. Değişiklik yok. Fiil ne olursa olsun. Penser fiiline şimdi geçtik. Penser fiili düşünmek arkadaşlar. Bakın bunlar hepsi ER ile bitiyor. Je pense düşünüyorum. Tu penses düşünüyorsun. Il pense, elle pense düşünüyor. Nous pensons düşünüyoruz. Vous pensez düşünüyorsunuz. Il, elle pense onlar düşünüyor. Devam ediyorum. Aimer fiili sevmek fiili. J'aime. Burada aimer fiili ünlüyle başladığı için je'deki e gidiyor. Dolayısıyla aksan geliyor orada. Hani apostrof. J'aime oluyor. E ile bitiyor. Tu aimes. ES ile bitiyor. Bu apostrofun gelmesi sadece je için geçerli burada. Il, elle aime seviyor. Nous aimons seviyoruz. Vous aimez seviyorsunuz. Ils, elles aiment seviyorlar. Burada nous da, vous da ve il de çoğul. Hani s geldiği için nous aimons, burada aimer'deki ilk başlayan harf ünlü olduğu için ulama oluyor. Dolayısıyla S sesi değil Z sesi çıkıyor. Yani nous aimons değil nous aimons dememiz gerekiyor. Akıcılık için. Écouter'ye geçiyorum. Écouter fiili dinlemek. Burada hem aynı zamanda yeni fiiller öğrenmiş oluyorsunuz. Kelime hazneniz de artmış oluyor.
J'écoute, dinliyorum. Écouter dinlemek. J'écoute, dinliyorum. E ile bitiyor. Tu écoutes, E, S ile bitiyor. İlk E'de accent aigu var. Accent aigu diyorlar buna. Il écoute, dinliyor. Nous écoutons, dinliyoruz. Vous écoutez, dinliyorsunuz. Ils, elles écoutent, onlar dinliyor. Il, erkekler, elles, bayanlar çoğul olarak. Écoutent. E, N, T ile bitiyor sonu. Acheter'ye geçiyorum. Acheter satın almak anlamında arkadaşlar. Satın almak demek. J'achète. Burada da aynı şekilde ünlüyle başlıyor bakın. Dolayısıyla je'nin E'si gidiyor. J'achète ve ilk E'de accent grave var burada. J'achète sesi. Tu achètes satın alıyorsun. Il achète satın alıyor. Nous achetons. Burada nous achetons denmiyor. Nous achetons yani E okunmuyor. Nous achetons. Satın alıyoruz. Vous achetez. Satın alıyorsunuz. Il, elles achètent. Onlar satın alıyor. Accent grave var E'de. Sadece nous'da vous'da yok burada. Ve ulamayı unutmuyoruz. Nous achetons'da Z sesi çıkıyor. Vous achetez'de ve il, elles achètent'te çoğuldaki S'ten dolayı Z sesi çıkıyor arkadaşlar. İkinci ve son sayfamıza geldik. Tabii ki ER ile biten fiiller bu kadar değil. Size hani birkaç örnek verdim. Birkaç fiil öğrenmeniz için ve temel kuralı anlatmak için burada birkaç tane fiilden bahsediyorum. Şimdi commencer fiiline geçiyorum. Commencer fiili başlamak arkadaşlar. Je commence. 2 M var zaten. Commence E ile bitiyor. Tu commences E, S ile bitiyor. Il, elle commence başlıyor. Je commence başlıyorum. Tu commences başlıyorsun. Il, elle commence o başlıyor. Nous commençons. Burada altını çizdim. Dikkat edelim. Nous commençons'daki oradaki C'de Fransızca'da S cédille deniyor buna. Bu arkadaşlar nous commençons sesi çıkmaması için burada S cédille geliyor. Yani Ç geliyor. Yoksa nous commençons olurdu. Çünkü C ile ve ünlü O geldiği zaman yan yana K sesi çıkıyor. S sesi çıkmıyor. Dolayısıyla S cédille'yi getiriyoruz. Nous commençons. Sadece bu nous'da var böyle bir şey. Vous commencez, EZ, siz başlıyorsunuz. Il, elle commence, onlar başlıyor. Burada gördüğünüz gibi E geldiği için zaten burada il, elle commence da olsun, je commence, tu commences, il commence da C'den sonra E geldiği için S sesi çıkmış oluyor. Sadece nous için geçerli bir kural. Şimdi jeter fiiline geçiyorum. Jeter atmak. Je jette, bakın 2 T var.
E ile bitiyor. Tu jettes 2T. Il, elle jette 2T. O atıyor. Nous jetons. Burada tek T'ye düşüyor. Nous da ve vous da tek T'ye düşüyor. Nous jetons atıyoruz. Vous jetez atıyorsunuz. Il, elle jette yine tekrar 2T karşımıza çıkıyor. Ve bitiş gene gördüğünüz gibi bütün fiillerdeki bitişler değişmiyor. Sadece fiilin kökü burada. 1, 2T geliyor. Je de, tu de, il, elle de, bir de il, elle çoğulda. Şimdi manger fiiline geçiyorum. Yemek yemek fiili. Je mange, yemek yiyorum. Tu manges, yemek yiyorsun. Il, elle mange, yemek yiyor. Nous mangeons. Burada da nous mangeons da G ve O yan yana geldiği zaman G sesi çıkarıyor. Burada nous mangeons J sesi çıkması için E gelmesi gerekiyor araya. Nous mangeons dolayısıyla mange fiilin kökü, ondan sonra akabinde E gelmesi gerekiyor. Ondan sonra normal bitişi getiriyoruz zaten nous'da olduğu gibi. Buradaki tek kuralda yine commencer'deki gibi nous'da arkadaşlar E getirmemiz gerekiyor J sesini çıkartmak için. Vous mangez, yemek yiyorsunuz. Il, elle mange, onlar yemek yiyor. Şimdi envoyer fiiline geçiyorum. Envoyer fiili göndermek. J'envoie. Bakın envoie burada Y gidiyor. E ile bitiyor. Bitişte bir sıkıntı yok. Tu envoies. Bakın envoie fiilin kökü. ES geliyor. Sen gönderiyorsun. Il, elle envoie gönderiyor. E ile bitiyor. Fakat nous da ve vous da Y geri geliyor arkadaşlar. Nous envoyons. Gene O ile Y bir araya geldiği zaman OA sesi çıkıyor. Nous envoyons. Vous envoyez. Nous envoyons gönderiyoruz. Vous envoyez gönderiyorsunuz. Il, elles envoient. Burada Y sesi tekrar gitmiş oluyor. Yani Y harfi gitmiş oluyor. Il, elles envoient. Onlar gönderiyor. Dolayısıyla burada sadece Y harfi nous ve vous'da gelmiş oluyor. Préférer fiiline geçiyorum. Préférer fiili tercih etmek. Je préfère, tercih ediyorum. Tu préfères, tercih ediyorsun. Şimdi burada bu fiilde ilk E'de accent aigu var. İkinci E'de accent grave var. Çünkü seste hafif bir değişiklik var. Je préfère. Bakın ilk E'yi telaffuzumla ikinci E farklı. Je préfère. İlk E'de dişlerimizin arasını biraz daha kapatıyoruz. İkinci E'de dişlerimizin arasını biraz daha açıyoruz. Birisi E sesi, öteki de E sesi. Tu préfères. E, S ile bitiyor. Tercih ediyorsun. Il, elle préfère. O tercih ediyor. Erkek, bayan. Nous préférons. ONS gene gidiyor. Burada Nous préférons'da dikkat ederseniz sese iki E'de de accent aigu var. Yani dişlerimizin arası çok açılmıyor. Nous préférons, yani nous préférons demiyorum. Nous préférons diyorum. O nedenle iki E'de accent aigu. Vous préférez'de de aynı şekilde tercih ediyorsunuz. Il, elle préfère çoğul olarak yine burada iki E'de accent aigu gelmiyor. İlkinde accent aigu, ötekinde accent grave. Çünkü ses değişiyor. Il, elle préfère. Fark ettiyseniz ilk E'nin telaffuzuyla ikincininki farklı. Son fiile geldik burada habiter. Bu fiili daha önce gördük diyaloglarımızda. İkamet etmek, bir yerde yaşamak anlamında kullanılıyor. J'habite, H'lar okunmuyor. Fransızca'da H'ler okunmuyor. J'habite, oturuyorum. Tu habites, oturuyorsun. Il, elle habite, oturuyor. Nous habitons, burada ulama var. H okunmuyor ama A okunuyor. Dolayısıyla burada gene nous habitons Z sesi çıkıyor. Vous habitez, oturuyorsunuz. Il, elle habite, buradaki çoğuldaki S'den dolayı, nous'daki S'den, vous'daki S'den ve il, elle'deki S'den dolayı il, elle habite diyor. Bitişler gene aynı. Habite yani H, A, B, I, T fiilin kökü, yani radikal deniyor buna. Evet, şu an birinci grup şimdiki zaman ER ile biten fiillerin, hani birinci gruptur bu, çekimlerini açıkladım. Bunları tekrar edelim. Zamanla oturacak, hemen oturmaz. Yazın, tekrar edin, kendiniz yazmaya çalışın. Önce bakarak yazın, sonra kendiniz yazmaya çalışın. Zamanla oturacak bir kural arkadaşlar bu. Şimdiki zamanı işledik. Gelecekte geçmiş zaman, gelecek zaman, onları da göreceğiz. Ve bu dersten sonra ikinci grup ve üçüncü grup fiilleri de var. Onları da anlatacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Disiplinli çalışmak, düzenli çalışmak, tekrar etmek bu işin sırrı arkadaşlar.